Merhaba çocuklar. Bugün ondalık sayılarda bölme işlemini tekrar etmek istedim. Biraz anlaşılması zor bir konu olabilir. O yüzden üstünden geçmekte fayda var. Ondalık sayılarda bölme işlemi yaparken aslında bir tek amacım var. Virgülden kurtulmak. Virgülden kurtulmak. Nasıl oluyordu bir hatırlayalım. Mesela üç virgül beş bölü sıfır virgül yedi olsun. İlk olarak bunları kesir çizgisiyle yazalım ki virgül kaydırmak kolay olsun. Biliyorsunuz ki kesir çizgisi zaten bölme işlemi demek. Amacım virgülü en sona getirerek virgülden kurtulmak. Şimdi bir virgül bunu sağa kaydırırsam bunu da bir virgül sağa kaydırıyorum. İkisi de virgülleri sola en sona getirdi. Virgülün en sona gelmesi demek virgülden kurtuldum demek. Virgülün sona gelmesi sayının kendisi oldu. otuz beş. Bu da sayının kendisi oldu. sıfır yedi yani yedi. Artık bildiğimiz bölme işlemidir bu. otuz beş bölü yedi kaçtır? beş. yedi kere beş otuz beş. Demek ki üç virgül beş bölü sıfır virgül yedi işleminin sonucu kaçmış? beşmiş. Bu kadar kolay. Başka bir örnek yapalım. kırk virgül beş bölü sıfır virgül sıfır dokuz. Önce kolaylık olması için bunları kesir çizgisiyle ifade ediyorum. Şimdi sırasıyla virgül sona gelecek şekilde kaydıracağım. Bir basamak sağa, bir basamak sağa. Yukarıdaki sayıda virgül sona geldi. Ama aşağıdaki sona gelmedi. Aşağıdakinin de sona gelmesi için ikisini de bir basamak daha kaydırıyorum. Yukarıda bir boşluk oluştu. O boşluğa da ne yazacağım? Tabii ki sıfır. Şimdi bu haliyle yukarıdaki sayım ne oldu? dört bin elli. Aşağıdaki sayım sıfır sıfır dokuz yani dokuz. Normal bildiğimiz bölme işlemi yapıyoruz şimdi. dördün içinde yok. kırkın içinde dokuz. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı. dört kere var.
kırktan otuz altı çıktı dört. dördün içinde dokuz olmadığı için beş aşağı. kırk beşin içinde dokuz, dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş. beş kere var. dokuz kere beş, kırk beş. Ve bu sondaki sıfırı da buraya ilave ediyorum. Demek ki kırk virgül beşin sıfır virgül sıfır dokuza bölümü dört yüz elliymiş. Üçüncü sorumuza bakalım. dört virgül beşi dokuza bölelim bu sefer. Yine kesir çizgisiyle yazıyorum. dokuz sayısında virgül yok. Virgül yok demek zaten virgül en sonda demek. Şimdi yukarıdakinin virgülü en sona gelmesi lazım. Yukarıdakini bir basamak sağa, aşağıdakini de bir basamak sağa. Aşağıda bir boşluk olduğu için buraya sıfır. Her ikisinde de virgül sona geldi. Demek ki virgülden kurtulmuşum. Yukarıdaki sayı kaç oldu? kırk beş. Aşağıdaki sayı kaç oldu? doksan. Şimdi bildiğimiz bölme işlemi yapıyoruz. kırk beşi doksana bölüyorum. kırk beşin içinde doksan olmadığı için buraya bir sıfır, buraya da sıfır ve virgül koyacağım. Şimdi dört yüz ellinin içinde doksan kaç kere var? dokuz kere beş, kırk beş. Yani dört yüz elli çıkardım. sıfır. Demek ki dört virgül beşin dokuza bölümü sıfır virgül beşmiş. Başka bir örnek yapalım. Dördüncü örneğimiz sıfır virgül kırk sekizi bir virgül ikiye bölelim. Kolaylık olması için öncelikle bunları kesir çizgisiyle yazıyorum. Şimdi sıra sıra virgül kaydıracağım. Bir basamak buraya, bir basamak buraya. Aşağıdaki sona geldi ama yukarıdaki sona gelmedi. Yukarıdakini de sona getirmek için yine birer basamak sağa kaydırıyorum. Aşağıda bir boşluk oluştu. Buraya sıfır. Yukarısı sıfır virgül kırk sekiz yani kırk sekiz, aşağısı da yüz yirmi oldu. Şimdi bölme işlemi yapıyorum. Her zaman payı paydaya bölüyoruz. kırk sekizi yüz yirmiye böleceğim. E kırk sekiz yüz yirmiye bölünmediği için buraya bir sıfır, buraya da sıfır ve virgül.
dört yüz seksen on ikinin tam dört katı. on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz. Yanındaki sıfırla birlikte çarptığımda da dört yüz seksen. Demek ki sıfır virgül kırk sekizi bir virgül ikiye böldüğümde sonuç sıfır virgül dörtmüş. Bir örnek daha yapalım. sıfır virgül dördü on altıya bölelim. Yine kesir çizgisiyle yapıyorum. on altı sayısında virgül yok. Ama varmış, en sonunda varmış gibi hareket ediyorum. Yukarıyı bir sağ, bir sağ. Şu an ikisi de virgüller sona geldi. Yani virgülden kurtuldum. Bir boşluk oldu. Boşluğa bir adet sıfır. Şimdi yukarıdaki sayım dört. Aşağıdaki sayım yüz altmış. Bölme işlemi dördü yüz altmışa bölüyorum. dördün içinde yüz altmış olmadığı için buraya iki sıfır, buraya da bir sıfır, bir virgül iki sıfır attığım için buraya da sıfır virgül sıfır. Şimdi dört yüzün içinde yüz altmış iki kere var. yüz altmış ile ikiyi çarparsam üç yüz yirmi. Çıkardım sıfır, sekiz. seksen içinde yüz altmış olmadığı için buraya bir sıfır. Artık buraya virgül koyamam çünkü virgül koymuştum. sekiz yüzün içinde yüz altmış tam beş katı. on altı ile beş çarpınca seksen. Yanındaki sıfırı da koyuyorum. sıfır. Demek ki sıfır virgül dördü on altıya bölersem sıfır virgül sıfır yirmi beş olacak. Altıncı soru. Bir de on, yüz, bin ile kısa yoldan bölme işlemi yapalım. dört yüz doksan sekiz virgül beşi ona bölelim. Bölme işlemleri virgülü sağa kaydır demek. Sola, sola kaydır. Çarpma işleminde sağa kaydır.
Onda kaç sıfır var? bir sıfır. O zaman virgülü bir basamak sola kaydıracaksın. Yani kırk dokuz virgül seksen beş olacak bunun cevabı. Bir tane de yüzle kısa yoldan bölme yapalım. sekiz yüz on iki virgül kırk altı bölü yüz olsun. Yüzde iki sıfır var. O zaman virgülü iki basamak sola kaydırıyorsun. bir, iki. Nereye geldi? sekiz virgül bin iki yüz kırk altı oldu. Bir tane de bine bölelim. üç yüz altmış bir virgül yediyi bine bölelim. Binde üç sıfır var. O zaman virgülü üç basamak sola. bir, iki, üç. Virgül en başa geldi. Virgül üç yüz, üç bin altı yüz on yedi oldu. E, virgülle başlayamayacağına göre sayı virgülün öncesine ne koyuyorum? sıfır. sıfır virgül üç bin altı yüz on yedi. Ondalık sayılarda bölme işlemi bu şekilde. Lütfen videoyu güzel bir şekilde izleyin, anlayarak. Anlamadığınız yerler olursa tekrar sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.